Merhaba, bu videoda VooDoo RPA ile yapmış olduğum imza kontrol senaryosunu tanıtacağım. Bu senaryoda kontrol etmek istediğimiz dosyalar imza kontrol adlı klasöre atılır. Ardından bu dosyalar Base64 formatına çevrilerek VooDoo imza kontrol web servisine gönderilir. Dönen sonuçla imza kontrolü yapılır. Şimdi VooDoo RPA web servislerini görelim. AIWS voodorpa.com üzerinden servislere ulaşabiliriz. Bu senaryoda HSD isimli servisi kullandım. Bu servise Base64 verisi gönderilir ve imza yerleri tespit edilir. Eğer imza varsa imzanın konumu, yoksa da boş bir şekilde dönmektedir. Ayrıca UiPath, Blue Prism gibi diğer araçlarla geliştirilen RPA projelerinizde de hizmetlerimizi kullanabilirsiniz. Şimdi senaryoya geçelim. Bu senaryoyu kod adımı kullanmadan Voodoo'nun ifade adımlarıyla yaptım. Şimdi senaryoyu çalıştıralım. Senaryomuz başarılı bir şekilde çalıştı. Şimdi imza kontrol klasörüne bakalım. Görüldüğü gibi tüm dosyalar imzalı ve imzasız olarak ayrılmış. Şimdi imzalı dosyalara bakalım. Görüldüğü gibi burada bir imza var. Burada bir imza var. Bunların hepsinde imza var. İmzasız klasörünü de kontrol edelim. Buradaki dosyaların hiçbirinde imza yok. Senaryomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.